Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz yarışması yapacağız. Enes var yanımda. Enes merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Şu an çeken benim. Şimdi yüz yarışmasına başlayalım Ahmet.
Evet.
Başlayalım mı? <laughs> Hemen yapmaya başladı. Başladı şu an Ahmet'i e, değişik şekillerde alıyoruz. Şöyle şu taraftan. <laughs> Mehmet çok değişik şekil. <laughs> İyi, başka? Başka ne var? Başka yok mu? Bu kadar mı?
Evet.
Tamam, gel sen şimdi tut. E, beni çek sen de. Hiçbir şeye basmadan beni çek.
Tamam.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Ha, şimdi başlıyorum ben de. Güzel olur mu?
Allah.
<laughs> Şöyle yapın. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Ee, Muhammed ayaklarını <laughs> şey yapıyor. Hemen Muhammed beni çek. Ayağını değil.
Çekiyor.
Şimdilik e, yüz yarışmasını yaptık. Ben biraz daha yapayım istersen. Şimdi ben ne yaptım? Ee,
Dört yaptım.
yorumlarda e, kimin kazanacağını söyleyin. Muhammed Mert mi? Muhammed Mert Öztürk mü? Yoksa Enes Genç mi? Yazarsınız. Ee, görüşmek üzere.
Durduruyorum.
Bay bay.